Doğurganlık yaşındaki tüm kadınlar, bu video sizler için. Özellikle şu an açıklayacağım besinleri günlük beslenmenizde tüketerekten hem doğurganlık olasılığını aynı zamanda yumurtanın döllenmesini arttırabilirsiniz. Peki bu besinler ne? Çalışmalara göre günlük alınması gereken B kompleks vitaminler ve diğer vitaminlerin alım düzeyi çok önemli. Yine aynı zamanda günlük alınan çinko ve magnezyum bizim için çok önemlidir. Çinko kaynakları hayvansal kaynaklardan ve protein kaynaklarından süt ve süt ürünleri, kırmızı et, balık eti ve kümes hayvanları etlerini örnek verebilirim. Magnezyum kaynakları ise fındık, ceviz, yeşil yapraklı sebzeler ve kuru baklagillerdir. Yine hamilelik öncesi demir depolarının dolu olmasını istiyoruz. Demir kaynakları ise bitkisel kaynaklar, yeşil yapraklı sebzeler ve kuru meyvelerdir. Hayvansal kaynakları ise kırmızı et, beyaz etler, özellikle kırmızı etin tüketilmesine dikkat edilmesi gerekiyor.